Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, dünkü videoya yaptığınız beğenilerden, izlenmelerden teşekkür ederim. Bu videoda da yine aynı şekilde kesmeden sizlerle oranları paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle kaçırdığınız bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Telegram ana grubumuzda ücretsiz canlı bahisleri veriyoruz ve dünden beri 6 bahiste 6'sı da kazandı arkadaşlar. Sizler de mutlaka videonun açıklama kısmından Telegram ana grubunu takip edin. Oradaki bahislerden yararlanabilirsiniz. Ayrıca dün gayet güzel oranlar vermiştik. Bugün de aynı şekilde o oranların ilk yarı 2 vermiştim dün. Bugün de ilk yarı 1'den oranları çıkardım sizler için. Yine kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın. Hatta kahvenizi alın. Hem güzel bir sohbet edelim hem de sizlere yeni oranları vereyim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki açılış, kapanış ve basketbol Excel'imizin, ayrıyeten kod Excel'imizin olduğu Excel grubumuzun kampanyası var. Katılmak için iletişime geçebilirsiniz. Diğer bahislerimizde altında, basketbolda verilmeye başladı. Dün de verdik, bugün de verdik. Dün Elmas kazandı. Elmas'ta tek maç veriyoruz biliyorsunuz. Kendi oynadığım, en güvendiğim maçı paylaşıyorum Elmas grubunda. Elmas grubunda da gerekli paylaşımları yapıyoruz. Şimdi hemen oranlarımıza geçelim. Telegram'ı unutmayın. Telegram ana grubu mutlaka takip edin arkadaşlar. Hemen oranlara geçiyoruz. Öncelikle burayı da sizlere anlatayım arkadaşlar. Bunlar kapanış oranları. 2021 yılından beri tuttuğumuz, bazı bilmeyen arkadaşlarımız hala soruyor bunları. Kapanış oranlarını nereden bulabilirsiniz? Bakın atlamadan iyi dinleyin. Videonun açıklama kısmında tüm linklerimizin olduğu tek bir link var. Oraya basıyorsunuz. En altta arşiv maçkolik arkadaşlar. Bunları maçta, canlıda, maça 5-10 dakika kala kombinlerinizde her şekilde kullanabilirsiniz. Arşiv maçkoliği karşınıza açıyorsunuz. Bunları da verdiğim oranları da analiz edip değerlendiriyorsunuz. Şimdi ilk oranlarımıza geçelim. İlk oranımızla başlarken ilk yarı 1 oranı arkadaşlar. Bakın videoyu kesmiyoruz. İlk yarı 1 oranı 1,66, 1,66, 1,73, <clears throat> Ve 1,99'u, pardon 99'u bir sonraki bonus olarak vereceğim. Bakın şimdi <clears throat> 1,66 ve 1,73. İlk yarı 1.5 üst gelmiş arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi ilk yarı 1'deki oranı 1,66 ve 1,73 olan maçların 2, 4, 6, 8 tanesi 8'de 8 olarak, bu ikisi 8'de 8 olarak ilk yarı 1.5 üst gelmiş arkadaşlar. Hemen diğer orana geçelim. Diğer ne dedik? Bonus vereceğim bir tane dedik. O da 1,99 arkadaşlar. Pek bonus sayılmaz. 1,99. <laughs> O da ilk yarı 1.5 üst çünkü. 1,99'u da aynı şekilde ilk yarı 1.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ne dedik? 1,66, 1,73 ve 1,99 ilk yarı 1 oranı olacak arkadaşlar. Kapanış oranı olacak. Kapanış oranları açıklama kısmında tüm linklerin içinde en altta arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer oranlarımıza. Biz diğer oranlarımıza geçerken sizler de lütfen kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi diğer oranlarımız şöyle. Kağıdınızı kaleminizi alın. 5 tane oran vereceğim ve hepsi 2.5 üstü arkadaşlar. Genelde %100 ile %95 arasında gelmiş oranları seçtim. İlk oranımız 1,41. İkinci oranımız 1,48. Üçüncü oranımız 1,50. Dördüncü oranımız 1,63. Beşinci oranımız da 1,78 arkadaşlar. Bakın 5 oran verdim. 1,41, 1,48, 1,50, 1,63 ve 1,78 arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet. Toplamda oynanmış maç sayısı 19. 16 tanesi 2.5 üst gelmiş arkadaşlar. Hem maçlarda ilk yarısı 17 tanesi ilk yarı 0.5 gol üstü gelmiş. Ama biz oranın hem fazla olduğu hem de net sonuçları seçmeye çalışıyoruz. Yani 2.5 üstten devam etmeye çalışıyoruz. İlk yarı zaten çok büyük oran vermeyecektir. Çünkü maç favori, ev sahibi ve hep 1.10 1.20 oranları var. Burada da 1.50, 1.30, 1.40 gibi 2.5 üst oranları var. Oranlara ne dedik? 1,41, 1,48, 1,50, 1,63, 1,78 arkadaşlar. Tamamı 2.5 üst geliyor. İlk yarı bir oranı olacak bunlar. Bunlar kapanış oranı. Açıklama kısmında Tüm linklerin içinde, yani güncel linklerin içinde bulabilirsiniz. Şimdi diğer tarafa karşılıklı gol vara geçelim arkadaşlar. Yine notunuzu alın. İlk oranımız 1,52. İkincisi 1,61. Üçüncüsü 1,67. Üçüncüsü 1, pardon, dördüncüsü 1,75. Beşincisi 1,84. Altıncısı da 2 arkadaşlar. Hemen açıyorum. Toplamda 22 maç gösteriyor. Bakalım ne çıkacak 22 maçtan. Kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Excel'leri kullanmak istiyorsanız da Excel grubundaki kampanyayı unutmayın. Telegram ya da Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Şu anda 22 karşılaşma oynanmış. 22'sinin 2 tanesi KG yok bitmiş. <clears throat> Diğer 20 var, 20 maçın tamamı var bitmiş. Oranları tekrar söylüyorum. İlk yarı 1'de 1,52, 1,61, 1,67, 1,75, 1,84 ve 2 arkadaşlar. Oranlarımız bunlar. Şimdi dünden beri o şeye geçelim. Ana sayfamıza geçelim. Dünden beri size söylediğim gibi ana Telegram grubunda 8 bahis verdik. 6 bahis verdik. 6'sı da geldi arkadaşlar. Excel grubunda da dünden beri gayet kalabalıklaşıyoruz. Teşekkür ederiz ilginize. Dünden beri yaklaşık bir 10-15 kişi geldi ve hepsi zaten teşekkürleriyle şu anda grupta bir 10-15 10 tane falan canlı bahisimiz, 12 tanesi geldi, 2 tanesi kaybetti arkadaşlar Excel grubunda. Ama kasa yönetimiyle hani yaptığımız için bizim bir kaybımız yok. Dün dediğim gibi katıl butonundaki elmasta tek kendi oynadığım yüklü miktarda oynadığım konumda geldi. Yani tek maçımda geldi. Sizlere şu anda toplamda 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 oran verdim arkadaşlar. Mutlaka bu oranları notunuzu alın. İşinize çok yarayacak hepsi. Hafta sonu için Spor Toto videosu çekmiyorum bu hafta. Analiz videoları istiyorsanız, oran analizlerini istiyorsanız, iddaa analizlerini istiyorsanız mutlaka yorumlarda ne istediğinizi belirtin arkadaşlar. Yarınki videolarımız hafta sonu için iddaa analiz tahminleri de olabilir. Oran analizi de olabilir. Sizler yorumda belirtirseniz ben de ona göre çalışmalarımı yapacağım. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize bol şans arkadaşlar.